Seher, ben biraz eve çıkıyorum. Yemekler hazır, altını yeni söndürdüm. Salatayı da hazırladım. Servisten önce yağ, tuz ve limonu ilave et.
Tamam.
Ha, bir de Mehmet Fikri amca yemekte rakı isterse diye meze de hazırladım. Hepsi dolapta. Dilruba Hanım için de tuz atmadan ayırdığım yemekler küçük kaplarda.
Aman Rukiye abla, şurada evin zaten. Bir şey olursa çağırıveririm seni.
Benim biraz dinlenmeye ihtiyacım var Seher. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Bir yorgunluk kahvesi yapayım sana, bir şeyciğin kalmaz.
Yok Seher, sağ ol. Zahmet etme. Ben yatıp uyuyacağım.
Didem, ne yapıyorsun böyle sen?
Toparlanıyordum. Artık burada çalışmayacağım.
Berk'le mi atıştınız yine?
Evet. Hem bu kez kesin bitti.
Her kavgada ayrılmak da nereden çıktı böyle? Bütün evliliklerde olur böyle takışmalar.
Bu kez çok farklı ama. Aslında en başından beri yapmam gereken şeyi şimdi yapıyorum. İlk günden beri ben bu ailede istenmedim ve istenmeyeceğim de. Ve ben gidiyorum.
Didem saçmalama. Bütün bunları da nereden çıkardın? Hepimiz seni çok seviyoruz. Bak aile içinde her zaman sıkıntılar olur. Her seferinde istenmediğini düşünmem büyük hata. Böyle bir şey yapmana asla izin vermem. İstifanı da kabul etmiyorum. Hemen şimdi işine başla. Bak yoksa abin olarak dizime yatırır bir güzel pataklarım seni.
Tamam, kızma.
Ha şöyle.
Mehmet, yanımda olduğun için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay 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 kimler varmış burada? Gel kız bana. Gel. Hoppa. Allah'ım nasıl büyümüş.
Biz de tam çıkıyorduk abla.
Acelen ne be? Bırak seveyim kızı.
Sonra uzun uzun seversin sen.
Nereye gidiyorsun sen böyle telaşlı telaşlı?
Ayşe'ye bakmıştım ben. Bir işim vardı da biraz Gümüş'e bakabilir mi diyecektim.
Vallahi tabii ki bu güzelliğe seve seve bakardı da Melek'le parka çıktılar hava almak için. Ben de şimdi yanlarına gideceğim.
Ya öyle mi?
E onu da parka götüreyim. Götüreyim mi kızım seni parka? Sen de işlerini hallet.
Yük olmasın sana abla.
Allah Allah. Ne var bunda yahu?
Sen de onun bir annesisin.
Kızım.
Benden bile iyi bakarsın kızıma. Eminim ablacığım.
Canım.
Ondan sevgini esirgeme olur mu?
Allah Allah. Deli deli konuşma. Herhalde.
Sağ ol abla.
Öpücük yolla bir de. Hadi bay bay görüşürüz canım. Kız kocaman olmuşsun sen. Ay ay. El salla bakayım. Öpücük at anneye. Hah. Aferin sana. Aferin kız. Ne tatlı şey olmuşsun sen. Abla mı oldun kız sen? Ha?
Aferin sana. Atla bakayım. Hoppala. Nasıl yürüyor bak. Aferin sana. Aferin. Hadi bakalım anneye geldik. Çağır bakayım anneyi. Annesi. Anne. Rukiye duyuyor musun? Bak biz geldik.
Anne geldi.
Aferin kız sana.
Daha gelmedi galiba Gümüş Hanım.
Bilmiyorum ki bu saate kalmazdı. Aç kapıyı. Biz geldik. Rukiye. Görüyor musun sen Rukiye'yi?
Gümüş Hanım, çocuklar üşümesin, eve gidelim isterseniz.
Allah Allah. Nerede kaldı bu kız? Neyse. Trafiğe falan takıldı herhalde. Neyse cepten arar öğreniriz herhalde.
Gel. Aferin sana.
Zıpla bakayım. Zıpla bakayım kızım. Hoppa. Hoppa.
Bunlar sizden önce görev yapan genel müdür yardımcısının ayrılırken bıraktığı raporlar. Onur Bey incelemenizi istedi.
Ben inceler daha sonra Onur Bey'le bizzat görüşürüm.
Peki efendim.
Ben Bahar Hanım'a bakmıştım. Odasında yoktu da.
Bahar Hanım çıktılar Didem Hanım.
Ya ben daha sonra hallederim o halde işimi.
Muhasebeden Yavuz Bey'e kendisini beklediğimi söyler misin Canan?
Hemen arar bildiririm.
Nasılsın?
İyiyim.
Aramadın beni.
Telefonu yüzüme kapatman için mi arayacaktım seni?
Ararsın, merak edersin diye düşünmüştüm.
Unuttun galiba. Bu evliliğin bitmesini isteyen sendin. Ben de kararına saygı gösteriyorum.
Ama hiç karşı çıkmadın. Demek ki sen de böyle bir şey bekliyormuşsun. Ayrılalım demem işine gelmiş demek ki.
Ben senden bir gün bile ayrılmayı düşünmedim Didem. Biraz düşünürsen sen de fark edersin. Evliliğimiz boyunca terk eden, giden hep sen oldun. Ben hep sabrettim. Evliliğimizi güçlü hale getirmeye, seni mutlu etmeye çalıştım. Ama görüyorum ki boşunaymış çabalarım.
Ne yani, şimdi gerçekten bitti mi?
Şu an ne düşündüğümü ya da ne hissettiğimi anlayacak durumda değilim Didem. Bana biraz zaman ver. Bir süre ayrı yaşayalım.
Sonunda başardılar. Bizi ayırmayı başardılar. Artık arkamdan da gelmiyorsun.
Nasıl gitti görüşmeler Nihan? İstediğin sonuçları alabildin mi?
Maalesef olmadı. Hadi bir tanem. Geç oldu. Şşş, hadi. Hemen yurt dışına gitmeliyiz İlker. Bizi götürmen lazım.
Ne olduğunu anlatmayacak mısın Nihan?
Gümüş bile ikna edemedi Mehmet'i. Alacak oğlumu elimden. Gitmeliyiz İlker.
Tamam. Çok istiyorsan gideriz Amerika'ya. Zaten benim iş için gitmem gerekiyordu. Ama gerek yok bence.
Anlamıyorsun. Başka çarem yok. Mehmet çok kararlı.
Mahkeme Mehmetcan'ı senden ayıramaz Nihan. Bunun için yeterli sebep yok. Avukatla da konuştum. O da aynı şeyleri söylüyor. Korkacak bir şey yok. Kesin biz kazanacağız bu davayı.
Sen Mehmet'in ve ailesinin ne kadar güçlü olduğunu görmüyor musun?
Mehmet alacağım derse alır. Hiçbir avukat da bunu engelleyemez.
Panikle hareket edip her şeyi berbat edebiliriz. Şu anda her şey lehimize.
Amerika'ya geliyoruz seninle. Bir daha da hiç dönmeyeceğiz. Yoksa eminim Mehmet oğlumu elimden alacak. Hatta ilk uçakla gidelim.